Bahçeli de Özgür Özel'in açıklamalarını sert sözlerle hedef aldı. Ardından provokasyonlara da hazır olun uyarısı yaptı. Yazılı açıklama yapan M H P lideri özellikle terörsüz Türkiye sürecindeki çalışmalar devam ederken yurt içi ve yurt dışından yapılabilecek provokasyonlara karşı uyanık olunmasını istedi.
Terörsüz Türkiye süreci hedefine yönelik hamlelere karşı tahammül edilmemesi gerektiğini söyledi. M H P lideri Devlet Bahçeli provokasyon uyarısı yaptı.
Önümüzdeki günler her türlü provokasyona açık ve yatkındır. İçinden geçilen şu günlerde her düzeyde uyanık olmak, dahili ve harici husumet salvolarına siyasi, hukuki ve milli direniş göstermek kaçınılmaz zorunluluktur.
C H P İstanbul İl Kongresi'nin iptalinin ardından Özgür Özel'in açıklamalarına tepki gösterdi. İsim vermeden sert sözlerle eleştirdi.
Sivil itaatsizlik çağrısı yapan yabancı medya organlarına utanmadan Türkiye aleyhine hayatı durdurma beyanatı veren, kaybettiği siyasi itibar ve ahlakı sokakların karanlığında arayan kriz ve kaos meraklıları bu provokasyon ikliminin arayış ve arzusundadır.
Son dönemde yaşanan akran cinayetleri ve İzmir'de on altı yaşında bir çocuğun terör saldırısında bulunması Bahçeli'nin gündemindeydi.
Organize suç örgütlerinin, sokak çetelerinin, yabancı istihbarat mekanizmalarının telkin, tezgah ve tuzaklarına kapılan çocukların ölümcül bir silaha dönüştüğü muhakkaktır. Suç işleyenlerin, bunu azmettirenlerin, ihmal ve kayıtsızlık gösterenlerin gözünün yaşına bakılmamalıdır.
Acil yasal düzenlemeye ihtiyaç var dedi Bahçeli. on beş on sekiz yaş grubundaki çocuklar için ceza indirimlerinin yeni baştan düzenlenmesini önerdi. Yargının uygulamalarını eleştiren Bahçeli, FETÖ'yü hatırlatarak yeni bir paralel yapılanma mı var diye sordu.
Tekrar yakaladığımızı bir kez daha salacak, bunu on kere, on beş kere, yirmi beş kere tekrarlayacaksak durum son derece kuşku uyandırıcı hal almaya başlayacaktır. Suç, suçlu, suçluluk ve cezalandırma karmaşasını kaos üretmek maksadıyla istismar eden yeni bir paralel yapının milli bünyemize sızmış olup olmadığını derhal sorgulamak gerekmektedir.